Gençler selamlar, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba abi, ben iyiyim, sen nasılsın?
Allah! Eller yok, eller yok.
Dört bir yanı kuşatılmış kale gibi öldüm.
Last player standing.
Ya ben bu oyunu sileceğim ya, yeter ya.
Recep İvedik izledim mi abi?
Sesine ne oldu ya?
İzledim kanka.
Ay pardon, ben bu oyunu sileceğim. Yeter ya.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok iyi ya.
Çok özür dilerim, ara sıra sesim değişebiliyor.
Vallahi güzel yapıyorsun dayı, vallahi çok iyi yapıyorsun.
Teşekkür ederim, o senin güzelliğin. Bu da benim küçük kız kardeşim.
Bilmiyorum ben de.
Merhaba.
Aa çok tatlı lan.
Açılıyor.
Teşekkür ederim. Adamı öldürdüm ablacığım.
Eline sağlık kızım.
Bu yine geliyor öcü.
Peki. <laughs>
Öldüm.
Ben de öldüm.
Last player standing.
Ya yakalandık ya.
Adamlar
Eline sağlık abi, iyi oynadın.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
Abim silah sevliyor.
Adam şimdi haritayı tavaf edecek. Reis abi, Reis abi. Vandal'ında ne var?
Soğuk çelik varmış.
Olur olur, yeriz yeriz.
Can I get a drop?
Teşekkür ederim.
Evet.
Abi bunu ne kadara aldın?
Vallahi 500 lira civarında bir şey tutuyor galiba, hatırlamıyorum tam fiyatını.
Abi çok zengin.
<laughs> Estağfurullah.
Ne? Eskort mu bozuk? Eskort niye bozuk?
Yardım edin, burada adamlar koşuyor.
Sen bu yaşta eskortu nasıl biliyor olabilirsin? Estağfurullah dedim ya.
Reis abi dikkat et, sana geldiler.
Boom. <laughs>
Spike down. Defender spawn.
Aha. Korktum. Biraz daha mı tutalım?
Last player standing.
Of ya, kandıramadım.
Herkes nerede?
Spike planted.
Öldük.
Ama ben korkuyorum.
Of yoruldum valla. Ben artık böyle konuşabilir miyim rica etsem?
İzin. Kanka sıkıntı yok, nasıl rahat ediyorsan.
Hayır.
Boğazım koptu artık.
1-5-0 vurunca ölüyordu bunlar.
Ulti değil ya yavrum, ondan dolayı.
Ama ölsün, bana ne? Ben de ultideydim.
Ama öyle olmuyor.
Çok güzel yapıyorlar taklit işini.
Ne bakıyorsun gülüm?
Valla çok güzel yapıyorlar taklit işini.
Bu da benim ablamın hesabı. Gelmeyen gay.
Estağfurullah öyle denmez.
Ablam öyle diyor hep, ben bilmiyorum ne demek.
Kötü kötü öyle şeyler deme.
Ben demiyor muyum sana her yerde beni böyle ispiyonlama diye?
Ama hepimiz böyle konuşursak kim doğru düzgün oyun oynayacak ki?
Kankam ayarlayacağız dedim ya.
Tam gaz zaten ya. Doğru düzgün oynamaya gerek var mı?
Öldüm.
Need help.
Benden bu kadar, ben daha yapamıyorum.
Ne oluyor?
Senin
Ne oluyor?
Last player standing.
sesin mükemmel zaten, boş ver.
Kimin öyküsü bu?
Hoş geldin.
Abi hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Neden geldin? Ablamı vermem.
Siz çağırdınız, ondan geldim.
Ablam mı çağırdı? Tamam o zaman devam edelim.
<laughs>
Ablacığım neden bana verdin? Ben yapamıyorum. Al bunu.
Ya aşağıdan başlaya basacaksın. Ben de o zaman kaptayına veririm. Hazırsın. Kaptan zaten yapsın.
Ben patatesim.
Tamamdır.
Büyüyünce de biber olacağım.
<laughs>
Bir maç girelim o zaman, ondan sonra da ben sola devam edeyim. Müsaadenizle.
Hayır.
İnanmıyorum. Ne dedi? Kavgada söylenmez bu
Sen sola
Match found.
arada.
girersen, biz sola girersek biz kime gireceğiz?
<laughs>
Sinirim bozuldu. Devam edemeyeceğim. Bay bay.
Görüşürüz.
Alo kardeşim neydi? Ne oldu? Ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Ne oldu? Kim üzdü bu kız? Ağlayarak içeri kaçtı ya.
Ne alayım?
Ne?
Ya.
Ya.
Mırr. <laughs> Sen emin misin hala solo devam etmek istediğini?
O çok iyi.
<laughs>
Eğleniyorum şu anda. Eğlendiğim için duruyorum ben de.
Allah razı olsun. Yani eğlencen bittiği zaman bizi kullanıp köşeye atacaksın.
Kendimi kullanılmış peçete gibi hissediyorum. Teşekkür ederim.
Dur.
Valla konuyu öyle şey yapmak isterseniz öyle düşünün. Yani öyle düşünmeyin ama.
Düşman götüne, düşman götüne, düşman götüne.
Bize İnanmıyorum. Ben seni kullanılmış peçete yapacağım. Sen de peçete olacaksın. Bekle.
Kimin öyküsü bu?
Vallahi benim değil.
Bu benim öyküm.
Kaptan Lex kim lan?
İşte var ya şu Karayip Korsanları'nda şeyi çeken, Top 1'i çek, ne Top 1'ini alan, başrol oyuncusu olan.
Anladım anladım. Anladım anladım tamam.
Ha işte o Kaptan Lex.
Allah kahretme. Başka bir şey değil.
<laughs>
Allah kahretme. Of.
Ya
Ben
Hayır öyle.
çaktırmasana.
Öyle bir şey değil, öyle bir şey değil.
daha fazla oynamak istemiyorum bu oyunu.
Gözüm.
Ay ananın amına koyayım.
<laughs>
Ya her şey güzel de annem anne olmuyor yanında.
Ben vuruyorum sana öldürüyor.
Ben de Jack Sparrow yapacağım.
Yubi. Ellerime sağlık. Hadi
Adını Jack Sparrow yaparsan uyumlu oluruz.
Again.
Ben Jackson, sen Jack Sparrow.
Aynen aynen.
Yok.
Of ya.
Captain Lex bir marka ya. Gerek yok.
Senin yüzünden artık hep o ismi gördüğümde başka bir şey düşüneceğim.
Sen de bir markasın reis, canını sıkma.
Allah kahretme ya.
Türk milliyetçisi. Ay, niye Türk milliyetçisi yaptın ulan sen o kız şeyin ismini? Hani hayır o bir dakika.
O kızın ismini mi?
Lan ben nasıl cümle de kuramıyorum.
Ne?
Abi, milliyetçi anime Türk kızları mı ne öyle bir şey koydu grubun ismini.
At kanka onu.
Attım.
Niye öyle bir şey yaptın oğlum, sen hasta mısın ya?
Aha. Biz niye o
Eyvallah.
Neyse hadi yap.
grupta yokuz lan?
Seni mi kıracağım lan?
Oğlum ben bu tişörtü niye giydim lan? Dekolte veriyor gibi abi, kendimi kötü hissettim lan.
Ne?
Şöyle bir kapatayım.
Görmem lazım. Görmem lazım.
Ben bu tişörtü niye giydim kanka, böyle dekolte veriyormuşum gibi hissettim.
Özel yap.
A mı yapacağım?
Kötü hissettim kendimi şu anda.
Ama o kalkanı açarsan annen kızar. Kızar. Annen kızar o kalkanı açarsan.
Bakayım dekoltene.
Yok yok bakma.
Bakmak istiyorum. Bir bakabilir miyim dekoltene?
Ya hayır hayır hayır. Yok. Kötü hissettim lan, kamerada öyle gözüküyor gibi geldi.
Ya.
Olabilir kardeşim, ben en iyi oyuncu değilim sonuçta. Herkes benden iyi oynayabilir yani. Sage de benden iyi oynayabilir. Clove da benden iyi oynayabilir.
30 seconds left.
Herkes benden iyi oynamış. Ben zaten en sonuncuymuşum oğlum.
Götün tutuşuyor, bakar mısın?
<laughs> Şey ama ya, mazur görün bizi.
Abone oldum kral. Daha sonra takip ederim. Bilgisayarım, internetim, ben Wi-Fi. Alo, Türkçe konuşmak istiyorum.
Ben sana atarım.
<laughs> Konuş artık. Oo, sen şu
Wi-Fi'den bağlanmak
Şerif'te ne var Reyna senin?
anda benim daha yayınlarla tanışmamışken böyle konuşuyorsan yandık.
Bende de var aynı. Tamam.
Bende de aynı problem var. Benim yayınlara giren kişilerin Türkçesi bozuluyor. Bozuk gelirsen daha kötüye gideriz. Allah kabul etsin.
Vallahi kral, çevremde o kadar konuşamayan insan var ki şaşırmam yani.
<laughs>
Artık daha da kötüye gidemem. Sana şöyle benim agalar var.
Ne yapmış?
Harfleri veriyor.
Hı.
Cümleyi ben kuruyorum.
Bulamadım.
<laughs> Kelime bulmacı oyunu gibi. O neymiş öyle dayı be? Ben çorabı gösterdiğim zaman ne yaşanacağını o kadar iyi biliyorum ki.
İyi kitaplar var. Neler fazla.
O yüzden öyle bir hataya düşmeyeceğim.
Elelelelelele.
Ya hayır ya. O hatayı yapmam. Yapamam.
Helele.
Yapmamalıyım.
Helelelelele.
Ya <laughs> helal olsun yapma ya.
La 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 la.
Emre'nin kilotlu Ya!
Oo. Uf. <laughs> Neyse. <laughs>
Bu nasıl bir çayını iç çekişti lan?
Bak. Bak. Şu sohbet. <laughs> Ya abi siz nasıl... Ya benim de böyle chatim var ya. Bak yemin ediyorum şu kolonyayı götür.
Ne? Görmek isterim.
Kolay geldi.
Görmek.
Utancından kolonya düştü kanka ya.
Hayır, o da istiyor.
Kolonya bence utancından değil de.
A var.
Sen yorulma diye kendisi hemen pozisyonunu almış demek ki reis ya. Kolonya idol. Neredesin? Bacısını. <clears throat>
Ne oluyor? Bu şarkı öyle değildi sanki. Ne oluyor lan?
Uh-oh. Oh.
Yürü git.
Da.
Deli midir nedir ya?
Aa, işte.
Ama ne oluyor?
Spike planted.
Dolu. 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 <laughs> Gel.
Hadi bay.
Attackers win.
Oyunda anime kızı varmış. Olabilir.
Nerede? Hemen gösterin. Yemem lazım onu.
Ya.
Nasıl yani? Siz görmüyor musunuz? <laughs> Anime kızlarını görmüyorsanız kanka sizde şizofreni var.
You always in the mood, fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what.
Abi beni de alır mısın?
Kendine cici bak.
Maalesef canım benim.
Ya yayındaki herkes alınmıyor ya.
Dediğimiz gibi.
Chatten kimse alın. Biz oyunda yakaladık ya. Silah zoruyla getirdik buraya.
Siz aslında görmüyorsunuz. Kadraj dışında bana silah doğrultuyor şu anda.
Evet doğru.
Ben banlarım. Heh bak aradığım moderatör ya. Seçmiyor. İnsan seçmiyor. Ben banlarım <laughs> diyor.
Banlamazsan sana özel de uvu yapacağım.
Anlamazsan sana özel replik yapacakmış. Şu Oni-chan'la başlayan.
Sana özel.
Kanka bu teklifi çevirir misin bilmiyorum.
<laughs>
Geri çevirir misin bilmiyorum. Bak özel uvu daha şu anda hiç gelmedi. The public yapacağım dedi. Enes ona rağmen kabul etti.
Özel olarak banlarım seni. Kınıyorum ben şu an.
Tamam şimdi gürültün gelince kapat. Hadi sendeyiz.
Kapattım. Yapmayacağım ben, tehdit gördüm şu an.
Bir şey olmaz,
<laughs>
Özel olarak beni banlayacakmış.
sen yap bir şey olmaz.
Ben de diğer hesaplarımla gelirim. <laughs>
Şeytani anime kızı geliyor.
Şu şey vardır bilirsiniz belki.
Oni
Devam eden bir şey vardır. Banlamazsanız özel olarak onu yapabilirmiş. Banlamayacak insanlara.
<laughs> Banlamazsan yamete.
<laughs> İki kolsuz kim daha kolsuz?
Spike.
Bir şey söylüyorum bu arada, ben senin isminin daha esprisini yeni anlıyorum.
One enemy remaining.
Ağlaya Jackson.
Günaydın.
Ben gerizekalı olabilir miyim kanka? <laughs> Ya bir tane şey görmüştüm, bir tane çizim görmüştüm Instagram'da post olaraktan.
You say something?
Yani İngilizce şekilde işte, neyse. Windows'a smoke at diyordu. O da bir smoke atıyordu. Onun bir smoke atıyordu kanka. İsa ile böyle bakışıyordu <laughs> smoke falan. Evet. Anlatınca çok da komik olmuyormuş. Anlatırken böyle şey yerin dibine girdim kanka.
I'm just looking for each day I got some more. I am exploring, I'm Caillou.
Goodbye.
Lan beni adamların önüne etti.
Last player standing.
Görüşürüz.
Köyü gördün mü?
One enemy remaining.
Aa.
Aa, bilmiyordum ki ne. Bu kadar güzel miydi lan?
Ağlayacaksın. Sesli oku. Michael Jackson.
Ağlaya Jackson.
Ağlayacaksın. Ağlayacaksın kardeş diyor.
Ah geldim. Selam.
İtadakimasu.
Ben
Aman be. Spike'ı da ben alayım zaten. Çok işimize girsin.
Aa git patla patla boom. Çıt çat. Ölün ama. Git lan. Boom.
Really like
Boom.
Niye ben?
Spike down mid.
Lan sen bizden misin? Korktum ama.
<laughs> Benim o.
Spike kim kuracak?
Ben değil.
Ne bir şey unuttunuz.
Spike'ı değil.
Last player standing.
Pislik
<laughs>
One enemy remaining.
herif.
Hak ettin bunu. Bunu hak ettin.
My ult.
Biraz fazla kaşınmış olabilirim. Git ya. Git ya. <laughs> Ben öyle vurduğum çok vuruşlar var yani.
Aynen aynen.
Switching sides.
Kim inanır ki lan buna?
Match point.
Reis, sana daha şok olacağım bir şey söyleyeyim mi?
Söyleme. Söyle arasında gel git yapıyorum ama söyle hadi.
Bu Clove var ya, bu evli. Bu evli.
Nasıl ya?
Sanmıyorum. Nasıl ya?
Nasıl ya?
Aa bir dakika, kulağı benim. <laughs>
<laughs> Nasıl ya?
Bu evli karı biliyor musun?
Ha, ben evliyim ya.
Anime kızları evlenebiliyor mu?
Ya evet, çok şanslı kociş.
Biz buna tanıştık, sonra evlendi. Üzerime kuma getirdi.
<laughs> O lütfen ayrı bir taraf.
<laughs>
Sen ayrı bir taraf.
Git ya. Höşt. Höşt.
<laughs> Nasıl kaçıyor geri?
<laughs> Hak ettim, hak ettim.
Yalnız kalacaksın kardeş. Yapayalnız.
ANK yazdım, AMK yazdım, bir AFK <laughs> bir AFK yazamadım.
Spike planted.
Demek ki sadece konuşmakta sıkıntı yokmuş.
<laughs>
Gerçekten acıtıyormuş ya.
Kral senin ismin, cismin, cinsin neydi ya?
Emre.
Nasıl lan? Nereden biliyorsun?
Chat'e okuyorum.
Ha.
Bir an götü titredi değil mi?
Amirim ne oluyor? A0 Türkçe.
You always in the mood, fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what
Tam yani yaşın kaç şimdi senin?
21. Sen 50 bin.
21 ve küçük müydün sen? Sen 21'e küçük. Lan ben de 21'im oğlum. Ben şimdi daha dün mü doğdum?
Küçük. Küçük ya benim minnacık yani. Bak bir dakika, bir dakika. Kimse doğum günümü kutlamadı ama 2 gün önce oldum ben de.
Tamam.
Aa.
Aa, doğum günü
Geçmiş doğum günün mübarek olsun Mümin kardeşim.
Mübarek olsun.
<laughs>
kutlu olsun. İyi ki doğmuşsun. İyi ki yayın açmışsın. İyi ki başımıza
Kaç
Kaç günlük?
gelmişsin.
Ya ben niye senin chatini daha iyi takip ediyorum? Biraz lütfen yayıncı kardeşim. <laughs>
Yani bir orası, bir kamera, bir ekran, bir mikrofon. Mikrofona niye bakıyorum ki? Mikrofona bakmama gerek de yok da. Üzülüyor ya, üzülüyor ablası.
Ya işte şey ya.
Arada sırada ona da şefkat gösteriyorum.
Match found.
Konuşamıyor ya, teselli etmesi lazım.
<clears throat>
<laughs>
Hatalarımı gizli. Mümin kardeşim. Müslüman Müslümanın açığını gizli. <laughs>
Mikrofonu Müslüman mı? <laughs>
Vallahi gavur herhalde ama olsun gene de yani.
Etme.
Hemen çarşaf giydirelim mikrofonuna.
Bunun pop filtre olacaktı bir yerde.
Ya ben bir el atayım ondan sonra sola devam edeyim ya.
<clears throat> Bir maç girelim o zaman, ondan sonra da ben sola devam edeyim. Benim boğazım bu aralar kötü ya. Ben galiba öleceğim. Ben galiba öleceğim.
Ölmezsin be. Neyse ben bir maç siz oynayayım ondan sonra solo devam ederim ya.
Yüzüme vurmayı keser misin?
Ha, yok galiba.
<laughs> Of çok pislik yapasım var, ikiniz de yayındasınız ya.
Demiştim. Kaldı öyle. Tehdit edin. Aha right.
<laughs>
Ah ah ah. Ah!
Bu A-side tepkisi mi yoksa ölüyorum A-side.
<laughs>
Ölüm narası gibi bir şey bu. Info vermiyorum. Yer belirtmiyorum.
Spike down A.
Ya
O ne lan?
Uh-oh.
şapşik.
O ne lan?
Ne şapşik ya bu.
Yapılıyor. Göklerde kartal
Bak benim tepkilerime de müdahale
Last player standing.
gibi.
etmeye başladılar artık.
Adam çapşık yazdı.
<laughs>
Kesin gay.
<laughs> Aa, bak. Ya.
Spike planted.
Ananı sikeyim. Oğlum niye böyle... Aa gitti gene Türkçe. Benimki daha güzel.
Yes.
Aa, aa, 55 elim kaşınıyor, elim kaşınıyor.
Tövbe estağfurullah. Ben bugün çok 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 günde değilim herhalde ya.
<laughs>
Ağlamak istiyorum.
Höşt.
Aha yapay zeka mükemmel oldu.
Höşt. Aa ne oluyor? Totoma füze attı adam.
Suratıma tükürdü.
Ya bakayım nerene atmış.
Çok acıyor.
Bakayım neresi?
Bakmasan daha güzel olur sanki. Kötü oynamak kaderimizde var be kanka. Sen beni duymuyorsun ama gene de dinliyormuş gibi anlatacağım ben sana.
Olmadı sat bana al, daha güzel bir ghost atayım sana.
Dolandırıyor seni, yalan söylüyor.
Hayatta dolandırmam.
Var o potansiyel, baksana çingeneye benziyor ya.
Ya gidiyorum ben ya.
Neyse dur, sana ve Çetin'e çok önemli bir soru sormam lazım. 10 yaş büyük birinden olur mu?
Olmaz.
Al işte.
Niye olsun ki ne?
Niye? Niye olmasın?
10 yaşta kanka.
Boylu poslu, sarışın, yeşil gözlü, kahveci.
Bir gözü de mavi.
O benim gözüm mavi. Aynı zamanda
Tam diğer gözü de yeşil.
Player standing.
o benim gözüm yine bir gözüm mavi yeşil neyse.
Van kedisi misin amına koyayım, o ne?
<laughs> Aynı zamanda kahveci, bana özel kahve yapıyor filan.
<laughs> Boylu, poslu, sarışın, kahveci.
Selim hoş geldin.
Match point.
Olabilir.
But I can patch a bullet hole or two.
Ama 10 yaş çok be kanka.
Let me know if you need healing.
Yarın dışarı çıkartacakmış beni. Motoru da var.
Motoru ne?
Bilmiyorum. İlgileniyormuş gibi davranmamak için sormadım. İlgilendiğim fazla belli olmasın.
Şeyle geliyor, scooter'la geliyor. <laughs>
Yok ya, sağlam motoru var.
Kanka MT ile gelirse alsın gitsin bu çocuk seni. Verelim gitsin.
Sen neler diyorsun?
Verelim gitsin kanka seni. Üçüncü Dünya Savaşı çıktı.
Spike down B.
Spike alırsam burada olduğumu fark edecekler, o yüzden takip. Git. Geri geldim. <laughs> Almayacağım ki, burada bekleyeceğim. Hiç haberimiz yokmuş gibi. Spike alsam mı?
One enemy remaining.
Oo, korktum.
Çok tatlı gözüküyor gözüme, alayım mı? Al, alayım.
Almazsan adam nesin lan?
Dokunma.
Al al.
Bak bak gitmiş bile.
Al al.
Dur, kenarından şunu alayım.
<laughs>
Al Spike al al.
Yok. Yok yok, alma. Tövbeliyim. Çizdim Spike'ın üstünü. Dokunmuyorum.
Vay be.
Ben bir ara şey yapıyordum. Hani şu torbalara torba ne? Baharat lan işte. Baharatlara vuraraktan hani böyle eğim ısındırma falan tadında bir şeyler yaparsınız ya. Abi itinayla şöyle hepsinin arasına vurdum. Hepsini ıskalamıştım.
Gun here.
O günden sonra anladım benden bir bok olmaz. O günden sonra tam gaz oynamaya başladım işte.
Güzel konuşuyor.
Tam gaza başlama hikayem de böyle bir şeydi. Niye anlattım bilmiyorum. Olur.
Bombadan kaçacağım ki ulti geriye gitti ya.
Oynayışı gördünüz mü? Bak bana bir şey ana Aa! Gene konuşamıyorum. Bana birisi laf söylediği zaman ben güzel oynuyorum sankili.
Tek.
Spike down B.
Ay. Ay ay ay. Ay ay ay.
One enemy remaining.
Ay ne oluyor?
Aa!
Dağlara taşlara nereye sıkıyorsun ama?
<laughs>
Defenders win.
Elinize sağlık. İyi oyunlar.
Görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakınız.